Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün Roblox bölümünün ikincisini çekiyoruz. Roblox'a bayağı görüntülenme gelmiş. ATV Roblox'u şey yaptığımda çok görüntülenme gelmiş. 111 görüntülenme gelmiş. Şimdi yine Roblox çekeceğim. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın bu arada. Bir dakika. Heh, açıldı. Şimdi bir daha giriyoruz o araba şeyine. ATV'ye işte. Oynayalım. Giriyor. Heh. Şimdi baylık biri seçelim. Girdik. Araba yine yükleniyor. Ve yüklendi. Oo, bayağı paramız var. Tam şu an ama ya da az ya. Ben 200 binlerde param vardı da benim. 330 işte 138 bin paramız olmuş. Güzel. De şey ha geldi. Arkadaşlar size bir tane araba göstereceğim. Tesla Hyper'dır. Bakın çok hızlı gidiyor. Çok hızlı değil de böyle çok yani hızlı oluyor. Hemen hızlı oluyor. Bakın. Altta alt sol altta şey zaten orada şey yazıyor. Kaç gittiği yazıyor, kaç bastığı yazıyor arabanın. Sol altta. Arkadaşlar ben bu arabayı 143 işte Ama yani 180'lerde basıyor herhalde bu da. Unutmuştum. Şöyle şu kadar hızlı bu. Ama çarptık. Ama çok çok hızlanıyor yani. Çok hızlı hızlanıyor. Bakın. Şunun hızına bakın bir. Ama bu değil. Olay bu değil. Şimdi bir tane daha araba var benim. Şu Corvette C7'yi göstereceğim size. Bakın. Kendisi çok güzel bir arabadır. Şöyle bakın. Şöyle yakından da şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Şöyle bir arabamız var. İkinci sınıf arabası. Şurada zaten yazıyor. İkinci sınıf arabası. Şu Ferrari'yi göstermiştim zaten size. Ama bu şu kadar. Bakın. Bir dakika. Geldim. Heh, şimdi şuradan şöyle gidelim. Biraz sesini kısayım mı? Çok sesi geliyor ya. Kıstım arkadaşlar bu arada sesini biraz. Tamam. Şimdi şeye gidelim. Nereye gitsek? Arkadaşlar bu arada arabamız çok fena yakıyor ya. Bakın kaçlarda gidiyor bak. Bakın bakın. 160 164'te gidiyor arkadaşlar. 164'te gidiyor. Bakın arabamız şöyle. Bu arada bakın kendim de böyleyim. Arabamız da şöyle yani bayağı güzel. Bu araba benimdir. Bu arabaya yarış lastiği taktım. Şuna da taktım. Ferrari T8'e de taktım. Ama yani çok da gitmiyor. Yarış arabası, yarış şeyiyle, lastiğiyle. Bakın burada video çektiğim bir tane videom vardı.
Bununla çekmiştim videoyu. Arkadaşlar, bence bunun şeyini değiştirelim mi? Rengini. Değiştirelim, gelin değiştirelim. Şuradan. Ferroni T8. Simsiyah. Bakın çok güzel oldu. Böyle daha mı güzel oldu sanki? Aynen, bence böyle daha güzel oldu. Dur, tekerleri değiştirmeden gitmem. Tekerlerini de boyatalım. Nasıl boyatılıyordu lan? Ha, şuradan herhalde. Ha, evet. Jantları boyatalım. Siyah mı olsun beyaz mı? Siyah beyaz. Ben bu arada Beşiktaşlı değilim ha. Şuradan renklerine bakalım. Şunlar özel renk. Bence bunu alalım ya. Bu güzel. Tamamdır. Bir de ne yapsak? Bir şey yapmayalım ya. Sürelim arabayı. Gidiyoruz. Arkadaşlar, ben bu arabayı kaça almışım? Bakın şurada gözüküyor zaten. Şurada, bunlar çok eski, çok çok. Bunlar da çok eski. Kaça almışım bakın. 200 binlerde aldım. Şu Kavette işte Kavette C7'yi 240 bine aldım. Ferroni T8'i de 265 bine aldım. Ferroni, bir de Ferroni 212 varmış. Onu da alacaktım. İşte onu alacaktım tam. Ama bu daha güzel geldi. Yani bunu pek sevmedim. Küçük diye. Bunu aldım. Ferroni 488 de Ferroni T8'e çok benziyormuş. Ve burada en sevdiğim arabalardan birisi. Şu da en sevdiğim arabalardan birisi. Aa, bu da şimdi oldu en sevdiğim arabalardan. Bu da güzelmiş. Ama en sondaki yakıyor ya. Şu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. Bu da şunu beğenmedim. Aa, şunlar güzel. Ama en çok hangisi güzel? En sondaki. Bu da üçüncü sınıf arabalarından.
Ben ikinci sınıf arabalarından almam gerek ama canım istediği için bunu aldım. Sokak yarışı yapalım bir tane. Bedavaya para alabiliriz. Tabii sokak yarışı yapalım değil mi? Yapmamız lazım bu sokak yarışını. Çok güzel bir sokak yarışları. Benim en sevdiğim sokak yarışı drag. Drag'ı çok severim. Dümdüz yol. Dümdüz yolda arabalar hızlanır mı hızlanır. Ve başladı. Bedavaya para alıyoruz ya. İşte buradan kazanıyoruz. Keşke turbo olsaydı ya bu oyunda. Geldik hemen. Hemen geldik. Hemen geldik. Geçtik. Ve 3500 para verdi. Hızımız toplamı 300 işte 130'muş. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle bankaya gidelim mi arabamızla? Gidelim bir. Bakalım bankaya. Heh, şöyle. Ama nasıl giriliyor? Girilmiyor. Bir de evimize gidelim. Evimize, arabamıza, eve. Güzel. Eve giderken bir gaz yapacağım diyecektim. Eve geldik. Biraz evin dekorasyonlarını yapalım. 4K'ymış. 25K. Ne? 1K istiyor. Tamamdır. Ne dedi? Ne? %50'sinin bayiliğinin %50'sini yapmışım. Heh. Arkadaşlar şuna bir bakın. Şu bayiliğe bir bakın. Çok güzel değil mi? Şurada Kalette C7. Şuraya da şey koyayım ya. 3. sınıfı arabasını. Efendim. Arkadaşlar bir dakika şuraya koydum da.
Geldim arkadaşlar. Tamamdır. Şuraya bakın, BVM işte BMW S7 Başlara. Şunu koyacağım ya ben. Geldim. Ah! Ah! Belim ağrıdı. Belim ağrıdı. Heh, şimdi oldu. Neyse arkadaşlar, bu arada artık bu videoya 500.000 like gelirse kardeşimin yüzünü göstereceğim. Ve kendimin yüzünü de göstereceğim. Neyse arkadaşlar. Videomuz bitmiştir. Arabamız böyleydi. Bir de şu kalette işte C7 vardı. Bakın şöyle.
Şöyle Kavette C7'miz vardı. Çok güzel ama. Yanlarını göstereyim şöyle. Şöyle göstereyim de şöyle bir de. Böyle de yani çok güzel gözüküyor. Ben en çok şu farlarını beğendim. Arka farlarını beğendim. Çok güzel gözüküyor onlar. Neyse, videomuz bitmiştir artık arkadaşlar. Bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Drift atıyorum sizin için. Uy, duman çıktı. Arkadaşlar, duman çıkıyor. Duman çıktı ya. Şöyle. Duman çıkıyor. Ve arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Bu arada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer 500 bin like gelirse kardeşimin ve kendimin yüzünü göstereceğim. Ve bay bay.